Öbür haberimize geçiyoruz. Büyük yazarımızı andıktan sonra ülke ekonomisi, iç politika ve ülke ekonomisi zaten politikanın en önemli konusu ülke ekonomisi. Çünkü vatandaşın en önemli konusu o. Dışarıdaki şartlar, faizler biliyorsunuz. Faiz tartışması.
Cumhurbaşkanının faizi düşürdüm, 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 düşürdüm dedi. Nas dedi, sadece ve sadece bankaların Merkez Bankası'na ödediği faiz. O zaman vatandaşın faizi değil ki.
Neymiş efendim? Faizleri düşürüyormuşuz. Naslar neyi gerektiriyorsa onu yapmaya devam edeceğiz.
Bir de bunu nasla izah ediyor. Merkez Bankası faizleri sabit tuttu bu sefer. Yani NAS'a aykırı mı hareket etti? Niye düşürmediniz faizleri?
Faiz indirimine nas diyen Erdoğan dün pas dedi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz düştü daha da düşecek açıklamasından 2 gün sonra Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. İndirmedi, sabit tuttu.
Sayın Erdoğan NAS'a göre faiz haram derken Allah'ın emirleri bir sonraki aya ertelendi muhtemelen.
Faiz zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapar.
Tüketicinin ihtiyaç kredisi faizi %23'ten %29'a çıkmış. Ticari kredi %18'den %24'e çıkmış. Merkez Bankası'nın bankalardan aldığı faizi düşürüyorsunuz. Ama eş zamanlı olarak hazinenin piyasaya ödediği faiz %17'den %25'e çıkıyor. Hazine bu faizi nereden ödüyor? Bütün vatandaşlarımızdan topladığı vergilerden ödüyor hazine.
Tıpkı döviz kuru gibi enflasyonun üzerindeki köpüğü de kısa bir sürede alarak bu hususta da ülkemizi sahili selamete ulaştırmayı arzu ediyoruz.
Son 4 yıldır sürekli enflasyonu tek haneye indireceğim diyor. Ama enflasyon sürekli artıyor. Döviz kuru arttığında bu ülkede A'dan Z'ye her şeye zam gelir. Elektrik pahalanır, doğalgaz pahalanır.
Piyasalarda bir daha dengesiz döviz talebinden kaynaklı aşırı dalgalanmaların yaşanmayacağını da düşünüyoruz.
Enflasyon 3.2 idi. Faiz %7 idi, şimdi %40'ları buldu. En büyük millet düşmanı milleti faizciye, rantiyeye mahkum edendir.
Muhalefet iktidarın faiz indirimi yapmadığını, aksine faizlerin arttığını rakamlarla söylüyor. Enflasyondaki tırmanışa da ayrıca dikkat çekiyor. Cumhurbaşkanı enflasyon içinde düştü, düşecek demişti.
Geçen sene sanayide kullanılan doğalgaza 12 kez zam yaptı. Evde kullanılana 8 kez. Mutfak tüpüne 21 kez. Elektriğe %125 zam yapıldı. Bu ay faturalar gelmeye başladı. Vatandaş soğuktan kırılıyorum diyor. İşte hepiniz.
Milletimize daha uygun fiyatlarla doğalgaz, elektrik ve akaryakıt vermek için devlet bu alanlarda fedakarlık yapmayı sürdürmektedir.
Milletimiz ucuz halk ekmeğini, 99 liralık ayçiçek yağını almak için ayazda saatlerce bekledi. İnsan fedakarlık ettik demeye utanır.
Bir yanda faiz tartışması, diğer yanda Erdoğan'ın devlet fedakarlık yapıyor diyerek zamları savunması. Muhalefetin tepkisi sürüyor.
Şimdi bir yandan kıymetli arkadaşlarım gösterirlerse Aralık 2021'deki Merkez Bankası'nın politika faizi ile Türkiye'nin hazinesinin 5 yıllık borçlanma faizini görüyorsunuz. Ocak 2022 bu ayda bunu görüyorsunuz. Bu önemli bir problemdir. Türkiye'nin kamu borcu düşük gibi görünüyor. Kamu borcu neye göre ölçülüyor? Kamu borcunun, yani devletin borcunun, devletin kurumlarının borçlarının milli gelire oranına göre. Türkiye %40 oranıyla övünüyor. Övünüyor da şimdi bu paranın öbür yüzü öyle değil. Niye? Çünkü Türkiye'nin vadesi çok kısa. Kıyaslayıp, kendini kıyaslayıp, Türkiye'nin iktidarının çok iyi işler yaptık derken kendini kıyaslayıp konuşmalar sırasında telaffuz ettiği o ülkelerde 20 yıllık, 30 yıllık vadelerle borçlanma imkanı var. Türkiye ortalama 3 yıllık borçlanıyor. Dolayısıyla bu hesaba bir de vadeyi eklerseniz Türkiye o ülkelerin üstüne geçiyor kamu borcunda. Ve şimdi ekonomiyi toparlanmak için kamuya yükleniliyor. Devletin borçlanmasına yükleniliyor ki ona da zaten geleceğiz birazdan. Ve bu ülkenin bütün vatandaşlarının hangi partiye oy verirse versin, bütün vatandaşlarının cebinden çıkacak ve zaten çıkıyor vergi olarak ya da şu ya da bu harçla şunla bununla neyse ya da enflasyon olarak çıkıyor. Bir de bu faizler gerçekten hayatta böyle iniyor mu, gerçekleşiyor mu diye benim burada bahsetmeme gerek yok. Siz lütfen kamu bankası ya da özel banka gidin. Almayacaksanız bile arada bir uğrayın. Bir sorun. Konut faizini sorun, tüketici faizini sorun. Ticari faizleri sorun, mevduat faizini sorun. Öğrenin. Peki bu ekonomi nasıl dönüyor? Nasıl dönecek? Merkez Bankası'nın bir rezervi var biliyorsunuz. Rezervde para olması lazım. Ödemeler dengesi için önemli.